Ve ilk olarak stratejik planlamanın ipuçlarına bakalım. Ee, on bir tane madde var burada. Yine hep birlikte okuyalım. Bu on bir maddeden sizin için en kritik olan nedir? Düşünelim ve bunu chatte belirtelim lütfen. Ben?
Herhalde sadece rakamı yazmak yeterli. Çok çok şey yapmayalım, yormayalım sizi.
Evet. Tabii tabii rakam, kesinlikle sadece rakamı yazmak yeterli. Ben kendi adıma baktığımda e, kesinlikle beşinci madde e, çok çok önem arz ediyor. Çünkü dolayısıyla çünkü bir eğitim planlanıyor, bir eğitim içeriği oluşturuluyor, eğitmen bunun için hazırlanıyor ve her türlü sistem bizim tarafımıza sağlanırken katılımcı ne tür bir eğitime geldiğini bilmiyor. Bilmediği için belki teknik anlamda kendini yeterli görmediği için isteksiz oluyor ya da hiç e, gerçek anlamda iyi bir canlı sanal sınıf tecrübesi olmadığı için hiçbir şekilde sıcak bakmıyor. Dolayısıyla o tarafta herkesi dahil etme tarafı benim için son derece e, kritik, e, gördüğüm noktalardan, gördüğüm maddelerden bir tanesi. Beşinci madde yine burada e, İrem Hanım'dan da gelmiş. yedi sekiz de var. beş sekiz, bir.
Evet.
Hı hı. Hepsi. <laughs> Evet, aslında hepsi zaten tabii kesinlikle.
Evet. Evet. Ee, yani ben hani ben de mesela kişisel yorumum olarak hepsi diyebilirim. Neden hepsi dediğimi açıklayayım. Çünkü hani vurguluyorum, e, e, belki ikinci tekrarım olacak ama hepsi diye düşünmemin nedeni buradaki maddelere baktığınızda ipuçları daha çok insan boyutu üzerine. Hani insanları katmak, fikri satmak üzerine. Dolayısıyla biz o insan boyutuna odaklanmadan bir planlama yaptığımızda e, o anlamda başarıya ulaşması, onun hayata geçmesi çok kolay olmayacak veya o fikrin satılabilmesi çok kolay olmayacak. Dolayısıyla strateji, yani ben bunları genelleyerek şöyle bir mesaja bağlayacağım olarak stratejik planlamayı yaparken insan boyutuna odaklanın diyeceğim. Ee, çok çok önemli. Mesela bir karar aşamasında e, işte baştan itibaren o karar sürecine dahil ettiğinizde e, o kararı e, aldırabilmek daha kolay oluyor. Çünkü insanları sürece katarsanız destekliyorlar gibi bir açıklaması var bizde. E, evet, sekiz ağırlıkta gel gel sanki.
Kesinlikle. Evet, evet, evet.
Kesinlikle. E, hani ne kadar hakim olduğunuzu gösteriyor bu. E, gerçekten hani böyle bir işi çok benimseyince, çok isteyince e, olumsuz noktalarını göz ardı etme gibi bir eğilim söz konusu olabiliyor. Ama ne kadar gerçekçi bir analiz yaparsak o zaman etkisi de o kadar fazla olacak. Çünkü o şeyleri ortaya çıkması durumunda biraz kredibilite anlamında olumsuz etkileneceğiz.
Ve bunu da tam anlamıyla yapabilmek için, yani sekizinci maddeyi tam anlamıyla yapabilmek için işte başta gösterilen artık stratejik planlamanın oluşturduğu bütünsel bakışı da sahip olmak gerekiyor ki bölük pörçük bilgilerimiz olmasın, daha fazla kanıtlarla, daha fazla bilgiyle ve daha fazla hakimiyetle karşı tarafta olalım.
Evet ve bir tarafta da hep bizim insan ilişkileri prensiplerimiz vardır. E, ve de on yedinci prensip işbirliği prensipleri der ki karşınızdakinin gözüyle bakın olaylara. Bunu daha somut hale getirmek ne demek? Onların gözüyle bakarak onların onların gözünden onlara sağlayacak faydayı sunmak. Biz sanal sınıfa geçelim, bir fayda sağlamıyor. Faydası ne olacak? Bunu ortaya koymak, kurumun gelişimi mi, bütçe mi, her neyse o faydayı da belirlemek. Hani yine vurgulayacağım onuncu maddedeki vurgulayacağım bir nokta.
Kesinlikle. Bir kriz durumu da olabilir elbette. Kesinlikle bütün işlerimizde yaşayabileceğimiz gibi. Bunun ipuçları arasında e, teknoloji ve platform ya da eğitim yönetimi tarafında da e, ele alacağız İrem Hanım.